Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar ben öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Ee, şöyle bir niyetinizi tutun, keyifli seyirler diliyorum. Her gün karşınıza tazecik videolarla çıkmaya çalışıyorum. Ben de emeklerimin karşılığını bekliyorum arkadaşlar. Sizden istirham edeceğim. E, nokta dahi mesajınız olsa benim için çok çok kıymetli. Özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum. Yaşam koçu olarak, biyoenerjist olarak e, hizmet vermekteyim. Eğer hizmet almak isterseniz sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Büyük fincan falı bakıyoruz yine arkadaşlar. Şöyle uzaktan olacak ama evet, görebildiğiniz kadar. Bir yerlere ulaşmaya çalışmak vardır ya arkadaşlar. Biz e, yakınlaştıkça o bizden uzaklaşır. Biz ne kadar sevgi gösterirsek o bizden uzaklaşır gibi gibi bir şeyin, bir olayın, bir durumun sizden böyle bir uzaklaşması var. Ve burada bu uzaklaşmalar hayata olan sevincinizi, hayata olan bakış açınızı, e, nasıl diyeyim, sizin duygularınızı sömürmek gibi mi diyelim, enerjinizi düşürmek gibi mi diyelim, ne diyelim biz buna? Bir isim e, koymaya çalışıyorum şu anda. Ve burada e, sizden uzakla, uzaklaşan bir olayın size ne kadar yakın olduğunu, ne kadar basite, e, basit olduğunu göreceksiniz. Bir şeylere ulaşmak istiyor, hedef koyuyor, belirliyor. O hedefe doğru da bir mücadele veriyorsanız ya sizin olacaktır ya sizin olacaktır. Başka çaresi yok sevgili dostlarım. Ve burada bir de sırt üstü yüzmeye çalışıyorsunuz. Şimdi yüzüstü yüzmektense sırt üstü daha zordur. Tamam, bir şeyler yapmaya çalışın, mücadele verin ama kendinizi zorlayacak sıkıntının içine kendinizi gark etmeyin. Şimdi şöyle söyleyeyim, kaldıramayacağınız bir borcun altına girmek ya da e, anlaşamayacağınız biriyle aynı yöne bak- bakmaya çalışmak ya da hiç istemediğiniz bir ortamda yaşam alanı seçmek sizi gerim gerim gerecektir. İşte burada lütfen aldığınız kararları bir kez daha gözden geçireceğiniz bir aydayız. Onu söylemek istiyorum. Ve burada bir de kibrit çöpleri çıkmış arkadaşlar. Yanmış kibrit çöpleri var burada bir yığın şeklinde. Bu da şöyle söyleyeyim.
Hani bazen hayatta yanmak vardır, pişmek vardır, olgunlaşmak vardır. Böyle bir dönemden geçeriz, hiç olmak vardır. İşte siz burada e, bunu başarıyorsunuz. Yoktan var olmak. Bir şeyi e, başarmak için isteriz. Belki beni izlerken e, biriyle alakalı niyetlendiniz ya da bir işle alakalı, hayatınızla alakalı çok önemli bir konuyu niyet alarak bakıyorsunuz, dinliyorsunuz. Ama burada bir olgunlaşma yaşanıyor. Yaşımız kaç olursa olsun hiç önemli değil. Statümüz ne olursa olsun hiç önemli değil. Yani bunlar boş işler. Ama burada olgunlaşmak, yandım, piştim, oldum demek, ol e, makamına ulaşmak, oldum makamına ulaşmaktan bahsediyor bize. Ve burada koskocaman kuyruğu da böyle o kadar net çıkmış ki arkadaşlar, bir boğanın çıkmış olması. Boğa tabii ki gurur demektir bence. İnatla bir şeye koşmak demektir. Biraz inatçılık var ama e, bu inat da olsun yani. Böyle inadımız da olmasa, bir şeylere e, azimle yaklaşmazsak, hırs yapmazsak neyi başaracağız hayatta, öyle değil mi? İşte burada gururunuzu incitecek bazı olaylar yaşadıysanız, ben size bir şey yapmadım ama siz benim gururumu incitecek çok şey yaptınız diyorsanız eğer, merak etmeyin, karşınızdaki kişi şöyle önünüze gelip bir özür diler. Bir özür borcu var bence, bunu ödeyecektir diye düşünüyorum. Ve benim yüreğim kabardı. Öyle bir olay oldu ki ben bile şaşkınım. Nasıl tavır sergileyeceğimi e, bilemiyorum. Yürek böyle bir kabarmış arkadaşlar. O kabaran yüreği yumuşatırız inşallah. Rabbim güzel insanlar çıkarsın karşınıza. Ve burada bir de adınızda Manisa'nın M'si, İstanbul'un İ'si, Rize'nin R'si, Manisa'nın M'si ve Kastamonu'nun K'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, eril dişil enerjide bir sıkıntı yaşıyorsanız, bir problem varsa merak etmeyin, şu beş altı gün içerisinde e, bu sıkıntıyı çözebilirsiniz. Çok fazla içselleştirip dert etmenize gerek yok. Gidenler geri gelir, hiç sıkıntı yok onda. Önemli olan siz kabul ediyor musunuz? Siz ne kadar hayatınıza kabul ediyorsunuz? Bu önemli. Bunu gösteriyor bize. Ve burada bir de arkadaşlar çok uzun bir masa var. Masanın iki ucunda da e, bir birer kişi oturuyor. Şimdi masada aslında böyle bir yakın saflarda olmak, böyle bir sohbet havası daha sıcak, daha samimi olur. Fakat buradaki kişiyle aranız mı açıldı?
Karşınızdaki kişiye ulaşamıyor musunuz? Yani böyle ben ofluyum bana ula-, ulaşamazsınız mı dedi. Ne dedi? Böyle bir iletişim dilini kullanamıyorsunuz. İşte burada bir sıkıntı yaşıyorsanız eğer bu konuyla alakalı çok önemli bir gelişme olur. O masada uzak durabilirsiniz. Şu anda iletişimi sağlayamayabilirsiniz. Ama burada merak etmeyin, bir şeyleri düzene koyacaksınız. Ve burada bir, e, nasıl diyeyim, orta yaş, orta yaş üzeri gibi bir beyefendi var. Şimdi beyefendi dizlerine elini koymuş, bir taşın üzerine oturmuş, böyle bir düşünceli, böyle bir nasıl diyeyim karma karışık duygular içinde. Acaba böyle bir işiyle alakalı, e, sağlığıyla alakalı, e, bir sıkıntısı mı var acaba? Orta yaşlı böyle bir beyefendi, orta yaş üzeri de olabilir. Onu gösteriyor bize. Zayıf değil bu kişi. Böyle bir düşünceli bir durum. Baba gibi, abi gibi, dayı gibi, amca gibi, enişte gibi böyle bir sıkıntısı var bu kişinin. İnşallah Rabbim sıkıntısını tez zamanda çözsün. Ve burada on üç rakamı yazılı arkadaşlar. on üç rakamını herkes çok uğursuz bir rakam olarak görür ama numerolojide öyle bir şey yok arkadaşlar. on üç rakamı en azından takıldığınız, kafanızda soru işareti oluşturan olayların çözümü demektir aslında. Bir şeyleri çözümleyeceksiniz. Başarıyla sonuçlandırmak, maneviyatla sonuçlandırmak, şöyle bir kafayı toparlayıp odaklanmaktır aslında. Bir şeye odaklanmayı bilmiyoruz biz. Yani bir olay, e, gerçekleşecek ama bir sürü dallara, bir sürü kapılara doğru yönelince, e, konsantre olduğumuz olayı, olayı kaçırıyoruz. Burada onu gösterir. Birazcık daha konsantrasyonunuzu sağlayın bakalım. Çok çok kalabalıklardasınız. Düğün, dernek midir, nedir bu, ya da bir toplantı mıdır, bir yemek midir, nedir bilemiyorum. Çok kalabalık bir toplantı içerisinde hayrınıza olacak bir toplantı bu. Kalabalıklar içinde dikkat çekiyorsunuz. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir de arkadaşlar kulaklarınızı elinizle kapatıyorsunuz. Ben duymak istemiyorum. Duyacağımı duydum artık. Duyacağımı duydum. Lütfen şöyle bir kenardan geç, beni izle bakalım. Bundan sonra böyle bir tavır sergilemek böyle bir şeydir. Bir sa-, e, tavır sergileyeceksiniz birilerine karşı. Ve burada bir de arkadaşlar Yunus balığı çıkmış ki böyle kuyruğunu da yukarı doğru kaldırmış. Çok güzel bir görsel. Bu da nasibimi kısmetimi alır mıyım? Nasibim kısmetim çıkar mı diyorsunuz. Birilerinin nazarı mı diyelim, birilerinin kötü enerjisi mi diyelim. Burada bana gösterdiği birileri nasiplerin, nasibinizi engellemeye çalışıyor, onu gösteriyor. Balığın önüne böyle bir set gibi durmuş, dimdik durmuş. Sanki size gelecek nasibi engelleyen birileri var. Ee, engel olanın artık bilmiyorum ne diyelim, söylemeyeceğim. Ve burada Ee, arkadaşlar elinizde bir sürü hani insan figürü var. İnsanın avucunun içinde insan figürü olur mu? Böyle bir şey olur mu? Mümkün değil ama böyle bir elinizde sanki Bremen mızıkacıları gibi böyle bir üst üste e, gelmiş insanlar var. Şimdi o kadar çok emek verdiğim insanlar var ki hangi birinden ben saygı bekleyeyim, ilgi bekleyeyim, destek bekleyeyim, takdir edilmeyi bekleyeyim diyorsunuz. Hep verici taraf siz olursanız, siz fedakar olursanız, feda ederseniz, onlar da kâr ederse sıkıntı burada başlıyor aslında. Siz burada fedakar bir kişiliksiniz. Çünkü elinizde zor olan, elinizle verdiğiniz, yedirdiğiniz, içirdiğiniz, emek verdiğiniz insanları gösteriyor bize fincanınızın içi. Evet. Şöyle bir de, şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla bakacağım. Arkadaşlar videolarımı arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bana böyle bir destekte bulunabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum ve hype yazılı arkadaşlar. E, hype yazılı e, videonun altında puanlama yapın. Ücretli değil arkadaşlar. Lütfen nokta dahi olsa mesajınız çok kıymetli. Takiplerinizi bekliyorum. Telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydedin. Sizde kalsın. Belki bir gün lazım olabilir. Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi evinizin çatısıyla alakalı, e, nasıl diyeyim? Evinizin çatısında <coughs> pardon, bir bozulma var. Şekil bozukluğu var arkadaşlar. Evinizin çatısında bir şekil bozukluğu. Evliliğinizle alakalı, haneyle alakalı, hane içinde yaşayanlarla alakalı bir sıkıntı mı var? Bir problem mi var acaba? Hanenizin çatısında bir sıkıntı var. Öyle hissediyorum, öyle öngörüyorum. İşte burada gözlerinizi kapatmışsınız. E, artık hani doydum, canımdan doydum, yeter artık der gibi. Hayır, böyle bir durum yok. Şu gözlüğü bir gözümüzden çıkarıp şöyle detaylıca bir bakalım. Nerede hata yaptık? Bizler de hatalı olabiliriz. Şimdi e, kimse sütten çıkmış ak kaşık falan değil. İşte burada şu çatıyı düzeltmeye çalışacağız el birliğiyle. Yuvamız, düzenimiz, aile içi problemler, aile içi sorunlar gündemde olabilir bu hafta özellikle. Onu gösteriyor bize. Ve burada elinizde bir sopanın olması, ben güçlüyüm artık diyorsunuz. Ben güçlüyüm, bana bir şey yapamazsınız.
Ama şimdi güçlüyüm derken bir taraftan da öyle bir duygusal bir bakış var ki burada gözyaşı döker gibi hatta e, çok da üzgünsünüz. Bir şeylere üzgünlük, üzülmek, kırılmak, incinmek, artık hani kırılacak yerde kalmamış. Bu yüzden belki güçlü gözükmeye çalışıyorsunuz. İşte burada Allah'ın izniyle bir aydınlık, bir ferahlık, şöyle bir güzelliğe doğru bakarsınız. Çünkü arkanızda birisi sanki böyle sırtınızdan tutmuş sizi. Desteğim, arkandayım, merak etme. Belki anneniz, belki babanız, belki eşiniz, belki kardeşiniz, belki de e, evlatlarınız var. Evlatlarınız, beni izleyen bekar da olabilir. E, ne mutlu annesi babası varsa tabii ki. İşte burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Elinizde bir sürahi var. Hatta çaydanlık gibi. Böyle yavaş yavaş e, çaydanlıktan suyu boşaltıyorsunuz. Hani çay demlendi de bardağı doluyormuş gibi düşünün. Bir şeyler demlendi, kıvama geldi, iyileştireceğim, iyi olacağım der gibi. Ne zaman iyi olmaya karar verdik, iyi olduk, merak etmeyin, sıkıntılarımız yavaş yavaş gidecek. Her gün totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Her gün e, şeker tadında, psikoterapi tadında diyeyim hatta, e, açılımlarım var biliyorsunuz. Rabbim hepimizin gönlündekini önümüze, karşımıza çıkarsın. Şöyle bir bakalım melek kartlarımız bize bugün ne söyleyecek? Önemli olan karşınıza çıkacak insanların içine şeytan kaçmamasıdır arkadaşlar. Biz onları istemiyoruz hayatımızda. Saygı ve sevgi çerçevesinde güzellikleri yaşadığımız bir dünya istiyoruz. Çok mudur bu yani? Öyle değil mi? Çok bir şey mi istiyoruz? Şimdi burada işler yoluna giriyor diyor. Karma karışık bir durum içerisinde olabilirsiniz. Bir şeyi atmak, satmak, katmak, devretmek, sınava girmek, sınavın karşılığını almak, borcu bitirmek, derdi bitirmek gibi gibi. Ama burada diyor ki zor bir durumun sonundasın. Ama bir seyahat yapabilirsin. Bu seyahatten sonra olaylar gelişebilir, yeni gelişmeler olabilir. Yakın ilişkiler, birileriyle görüşmeler, el sıkışmalar, tanışmalar, kararlarınıza dikkat edin diyor. Karşınızdaki insanı ne kadar tanıyorsunuz? Karşınızdaki insandan değer görüyor musunuz? Karşınızdaki insan art niyetli mi? Bunu görmek lazım. Diyoruz ya her zaman bakmayla görme arasında çok büyük fark var. Siz gör, göreceksiniz. Çok fazla işe odaklanabilirsiniz. İş konuları kafanızda bu hafta böyle bir e, sizi e, karım karım karıştırabilir. Ama burada diyor ki başkalarından yardım kabul edebilirsin. Görüşmeler yapabilirsin. Projelere adım atarken e, bilir kişiden bir akıl danışabilirsin. Böyle durumlardan bahsediyor. Şimdi stresle e, ilişkili sağlık sorunları yaşıyorsunuz.
Herkesin bir sağlık sorunu ufacık da olsa bir yerlerden oluyor arkadaşlar. Stresten dolayı hepimizde var yani, ne yapalım? İşte burada önemli olan o stresi, e, kontrol altına alabilmektir. Çünkü niye? Güç kartı çıkmış. Biz güçlüyüz. Biz bir şeyler yapabiliriz Allah'ın izniyle. Kuvvetli bir iç güce sahibiz. Sadece sert yargılardan kaçınmalıyız. Affedicilik ve şefkatle birlikte güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi deneyin. Olayların hep böyle üzüntülü, traji-, e, trajik durumlarına takılmayın lütfen. Bırakın artık. Ve bir şeylere yaklaşmak için birilerinin gazına tuzuna da ihtiyacımız yok. Biz bir şey yapacaksak yaparız. Önemli olan eğlenceli tarafından hayata tutunmaktır. Karışık bir karar içerisinde olabilirsiniz. Sevim abla ne yapacağımı bilemiyorum. Şaşırdım kaldım. Duygular allak bullak, e, maddi olanaklar ya da eğitimler bilmem neler, her şey allak bullak diyebilirsiniz. Bir araştırma yapma ihtiyacı da duyabilirsiniz. Ama devamlı bir şeyleri erteler, ötelerseniz işte burada sıkıntı başlar. Disipline edilmiş bir yaşam sizi başarıya götürecektir. İsteklerinizin yerine gelmesi anlamında. C V'ler dağıtabilirsiniz, birileriyle görüşme yapabilirsiniz, birileriyle tanışabilirsiniz, bir yer değiştirebilirsiniz. Belki yıllardır aynı yerde yaşıyorsunuz. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Bir yer değiştirin bakalım. İşte burada, e, kurtuluşa ermek, dedik ya, lider olmak, disipline olmak, bunlar çok güzel duygular. Mantık çerçevesinde alacağınız kararlar sizi çok çok güzel yerlere götürür diye düşünüyorum. Dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Bana biraz müsaade edin, ben biraz kestireyim, şöyle bir düşüneyim diyebilirsiniz. Meditasyonla çözüm sağlayabilirsiniz kendinize. Belki dualar da bir meditasyon arkadaşlar. Belki dualar size iyi geliyor. Belki dinlediğiniz meditasyon müzikleri iyi geliyor. Ya da bir candan bir dost iyi geliyor. Bir şeyleri keşfedin bakalım. Kendinize ne iyi geliyorsa onu yapmaya çalışın. Ve ruhsal öğretiler içinde olabilirsiniz. Ya ben bunu nasıl öğrenememişim şimdiye kadar, ben bunu nasıl bilemedim diyebilirsiniz. Böyle bu tür pişmanlıklarınız olabilir. Herkeste var. Ama önemli olan burada kendinizi keşfetmektir. Gelin hep beraber kendimizi keşfedelim arkadaşlar. Yeni bir aya giriyoruz. Dünya değişiyor. Herkes değişiyor ve biz değişiyoruz. Yeniliklere ulaşabilmek için biz o kendi kanatlarımızı kendimiz oluşturabiliriz.
Aşık olmak, evlenmek, duygusal anlamda böyle bir kıpırdamalar var hayatınızda. Duyguları dengeleme ihtiyacı hissediyorsunuz. Ve bir davette biriyle karşılaşabilir, tanışabilirsiniz. Bunu gösteriyor bize. Ve burada bazen çok ilginçtir ki ateş gibi oluyorsunuz, hararet bol. Bazen de öyle bir güzel ki su enerjisiyle duruluyorsunuz. Böyle bir içinizde tezatlık var. Yeni fırsatları elde edecek, kariyerde ilerleme e, keşfedecek olacak e, ve hayatınızı şimdi değiştirme zamanı. O düğmeye ya basacağız ya basacağız, yapacak bir şey yok. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Doğru yoldasınız. Siz içinizdeki o iyiliği, güzelliği tamamlama dönemindesiniz. Ne dedik? Ol makamına ulaşmak, oldum makamına ulaşmak, hiçlik makamına ulaşmak, bunlar çok önemli şeyler. Olumlu ve iyimser uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Doğru yoldasınız çünkü sizin artık hedefiniz belli. Şimdi şöyle söyleyeyim, hayatınıza bir dengenin gelmesi, e, denge ılımlı olmak tabii ki, yapıcı tarafından bakmak, işbirliği ve sadakat, mükemmel bir zamanlamanın e, oluşması, bunlar çok güzel durumlar tabii ki. İşte bunları yaşayacaksınız Rabbimin izniyle tabii ki. Güzel şeyler olsun yaşamınızda, iyilikler hep sizi bulsun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.